Dünya üzerinde yaşayan tüm karıncaların toplam ağırlığı, tüm insanların toplam ağırlığından daha fazladır. Karıncalar, ekosistemin küçük ama dev işçileri. Bir köpek balığı, su altında kanın 1 litreye 1 milyon oranında seyreltilmiş halini bile tespit edebilir. Bu, bir olimpik yüzme havuzundaki bir damla kanı fark edebileceği anlamına gelir. Venüs, Güneş sistemindeki en sıcak gezegendir. Yüzey sıcaklığı 470 derece santigrata kadar çıkabilir. Bu, kurşunu bile eritebilecek bir sıcaklık. İnsan beyni günde yaklaşık 70 bin düşünce üretir. Bu, dakikada ortalama 48 düşünce demektir. Beynimiz gerçek bir düşünce fabrikası. Balinalar, okyanusun derinliklerinde birbirleriyle iletişim kurmak için şarkı söyler. Bu şarkılar bazen yüzlerce kilometre öteden duyulabilir. Balinaların şarkıları okyanusun gizemli melodileridir.